Senin yanındaki bota atacağım. Köşe çaprazındaki.
Tamam tamam tamam. Oğlum bu rakip 5 kişi ya. Kaleci var. Sen indir, sen indir, sen. Abi.
Tamam cidden çok saçma yerlere atıyor ya.
Hocam karaktersizlik yapıyor rakip. Gir.
Voleye kalktım ha. Yusuf kapıyı kapat da git.
Kendimi sağda sağ alıp solda sola mı alsam ya?
Al.
Kim uğraşacak birader öyle de. Oyunu durdurup yapacak et, kıt kıt falan. Uğraştırıyor. Fark etmez be. Fark ederse kahrolayım. At lan. İndirdin. Sen de. Sen de. Memo'ya at. Memo'ya at. Helal. Güzel.
Karakter güzel döndü de beni bir sal. Blokladı beni.
Ananı sikeyim, nasıl üstüne gitti ya.
Bir tık sollu gelsem var ya denermişim ben kafayı.
Var. Görmedim. Ya gördüm de vurmuştum yani.
Hayır lan sana de ben dedim. Sen vurduktan sonra hani denesem.
Ha. Ey bana bak. Ben seni gördüm de vurmuştum o an.
Allah'tan
İptal etmedim. O zaman topu kaybederim.
iyi yaptın, iyi boş ver.
Şey. Din. Ananı sikeyim. Gel.
Bir geçseydi önüm boşta.
Siktir git. Aldık lan. Bir daha. Aldın lan. Ah be.
Aa.
Yakalayacağız yakalayacağız. Bunların da uf. Apansızın. Koşturdun yukarı. Sakin. Sen de. Güzel. İyi. Bir daha geldin. Al.
Ah be.
Eşiyor birader yani.
Bir saniye var ya oradan geç geçsem goldü. Ya da direkt.
Gir, gir sen gir, gir, gir bizde.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım.
Geldi! Geldi, geldi.
9 ay İstanbul, 3 Bodrum'da.
Sonunda geldi.
Çekem neredesin oradan aldıralım.
Uy, nasıl yaptı?
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım.
Fenerli değil baba.
3 ay İstanbul 9 Bodrum'da.
Fenerli biraz baskı geliyor.
Çeken neredesin oradan aldıralım.
<laughs> O da olmuyormuş ya.
Harbiden ha.
Zorlasam o da olmuyormuş.
Yani hafif bir sol kaydırsa direkt.
Ha. Bir kişi çıktı. Ne yapıyor oğlum bunlar?
Yavaş yavaş.
3 kişi kaldı.
Gol başına çıkarlar birader şimdi. Bir tane daha attık mı? Yanlış anlama bizim bak. Bizim gözüken sayımız 2.
Yani. Ha çıktı çıktı. Yavaş yavaş çıkıyorlarmış.
Belliydi ya. Yani.
Birlikte girdik. Birlikte gittikten sonra ben bilgisayar Yusuf'a vermiştim bir kere. Sen o zaman girdin. FIFA'ya girmeden önce mi ne?
Bilmiyorum.
İstiyorsan Project'e geçeriz ha.
Project vallahi kral onun ben yani bir video olarak düşünüyorum onu ama onu nasıl video yapacağız anlamadım ya. Onun videosu
Botun bana attığı çalımı gördün mü sen? Onu bunu boş ver birader. Çekti attı lavuk.
birader onu nasıl videolayabiliriz ya?
Ya bölüm 1. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
<laughs> Hoş geldin abi, böyle giriş oldu sanki ama vur lan gol olsun.
Yani o anlamda değil. Şimdi
Gol hareketli vurdum gol.
onda adını sen söyle, ben açamadım.
Topa gelseydim bari ya.
Onun sikim indirdi de nereye indirdi amına. Gir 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 direkt direkt şişirdim direkt. Oy lan bot.
Aa! Topumu çaldı birader ya.
Abicim şu asiste sevinemedim. Şu asiste sevinemedim ya.
Bildiğin çaldı hani başka hiçbir şey değil bu ya.
Harbiden ya. Foxlamıyor işte, böyle oldum ben çıldırıyorum.
Ya hızlı koşudaydım. Büyük ihtimalle ondan öyle bir şey var herhalde.
Sen neydi? Yok, foxlamadı sadece. Neyse. Onanın
Oğlum ne yaptı lan? <laughs> Hiç de beklemiyordum.
şu sarışın yeni mi geldi takıma ya?
Sarışın evet yeni geldi galiba.
Daha yeni bana kafa attı. Kornere kadar koşturdum.
Hani sikeyim at artık ataya ya.
Neyse işte bu ya o projekte her bölüm ne o sahnesi bulacağız biz.
Ya bir gün hapishane bastım, bir gün şey bastım. Ona bastım, buna bastım.
<laughs> Arif olsa ne derdi?
<laughs> Memo'ya bastım.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Vallahi fark etmiyor da olmadı bu elden sonra project geçecek ya. Ya ne diyorsun?
Olur, benim için fark etmiyor. Ben seviyorum, sevdim oyunu.
Aa, fulledim ya. Power vurdun değil mi?
Bak gördün bende değil yani problem. Anlayın artık şunu.
Power vurdun değil mi?
Hayır bana gelmedi ki oğlum. Bot vurdu, sarı vurdu.
Sen power vurduysan sana gelmedi ya işte ondan power vurmuştur bu.
Hayır ya ben normal.
Vermesi gerektiği yerde pas veriyor.
Bakayım yerden.
Şut atması gerektiği yerde şut atıyor. Çevre kontrolü inanılmaz.
Oğlum temizliği.
Pas kalitesi 10 numara.
Yani
Ne döndü lan? Çok iyi vurdu var ya.
ya şimdi
Plase attım ha. Trivela attım ama trivela attı, plase atmadı.
o nasıl bir şey lan amına.
Bak bak. Yani
Aa ben geçtim pardon. Pardon <laughs> pardon. Yani şey olunca project deyince
geçelim bro. Onun iki kişi mi videosunu çekeceksin ama şey mi yapacaksın?
Arif gelmez ki. Arif zor geliyor. Arif dayanamadı iki.
Ya ben sana birader ben en başta kuralları falan söyledim. Hani kurallar fazla katı diyecektim. Onu diyecektim, bunu diyecektim. Anlatacaktım. O da şey nedir onun adı dinlemediğiniz için.
Yavaş. Abi dinlemedik değil ne şeyi.
Ya yukarıdan attım ya.
Alan şu pas geçse be.
Yukarıdan bilerek atmayayım dedim. Adam bomboş.
Ya olmadı yeni dünya yaparız.
Ya ikimizin oldu. Arif şu bu saatten sonra geleceğini zannetmiyorum ben Arif'in.
Ya Arif de gelir fark etmez ona. Biraz gelmez büyük ihtimal.
Ya
Neyse dur birader FIFA videosunda proje konuşuyoruz ama.
geleceği konuşuyoruz oğlum.
<laughs>
Oğlum hadi bu.
Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran.
Tamam hadi biz bunu geleceğe konuşuyoruz da benim video çektiğim videoların hepsi şey olmuyor ki. Yükleme tarihi <laughs> güzel.
<laughs> Sonra edit kalmıyor. Edit yapacak yer kalmıyor. Yani kese kese.
Yok lan düzel şey bazı yerleri <laughs> kesiyorum da şeyler tarihler uymuyor. Mesela projekte bundan önce atarsan görürüm o zaman ben seni. <laughs>
<laughs>
O Cimbom videosu hala duruyor. O Galatasaray yendiğimiz maç.
Ananın var ya oyun.
Onu daha bugün ekledim daha onu ben.
Ben
Ah be mama seninki yok orada.
Da genelde Neymar olurdu işte. Oralarda Neymar olurdu işte.
unutmaya çalışacağım zaten birader. 2 yıldır unutmaya çalışıyorum.
Hayalini kurdu Mbappe. Yok.
Ah
Neymar yok.
Rahat bırakın beni.
be.
Ben hala dolaşıyorum havale. Hani görsen beni konu divane.
Ay lan sikim o kadar adama laf ettik ben geçemedim bu sefer.
<laughs> Allah birader.
Doğru. La sen gitsene mevkine ya. Top istiyor bana top gelmiyor.
<laughs> Kanat gibi oynuyorum değil mi? Yerimde durmuyorum 5 dakika. Oğlum ben kanada cidden alışmışım ha.
Of. İndir bakayım. Allah için geçir.
Ananın bacağı oldu 360 attı adam. Benim topu geçmiş ki 360 attı 360.
Al. Lan oğlum düz gitsen alacaksın. Sağa sola vurdu karakter. Kimde o?
Ah. Niye vuruyorum birader durduk yere?
Bilal senin kanal ne oldu ya?
O uğraşamıyorum birader. Bu yorgunlukta kim video çekecek amına?
Ya <laughs> video çekmede bir şey bir tuşa basacaksın edeceksin de önemli olan editlemesi cart çurt.
Ben valla son attığım 2 videoyu editlemedim.
Ya bir de şey video geç çekmek var video bir de çekmek var.
Hani var video çekiyorum şey yaptıydım hani o zamanlar da
Bir ara bayağı stokladık sana da atmadım hiçbirini.
hiçbirini atmadım ve bilgisayarda boş boş yer kaplıyor. Belki 3 GB kaplıyor şu an.
Duruyor mu hala?
Duruyordur büyük ihtimalle.
E at.
Hatırlamıyorum çünkü öyle. Ya kim uğraşacak da gözünü seveyim.
Oğlum tek tek. At ne olacak? Kesmeden.
Hani yanlış bir şey söylediysek falan kesmeye uğraşamam onu.
Aa, <laughs> bir aralar söylemiştik.
Ben
<laughs> Anladın sen hapis aldın.
Aa!
Ay.
Amına koyacağım böyle işi ya.
Çıktılar mı?
Ha.
Allah'ım.
Yapıştır. Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakayım. <laughs> Bunlar ne bu? Bunların adı İnfaz.
Hop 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 hop.
Bir de Cimbom takımı.
Annelerini sikeceğim. Annelerini sikeceğim.
Lavuklar 8, lavuklar 5 kişi değil mi?
İzlersin öyle Muslera.
Aynen. 2 güzel.
Bir tane kaleci 4 2 sol tarafta. Aa, oha nereye attı be?
Allah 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 Allah, deneme iyiydi, deneme iyiydi. Memo'nun
Dur lan.
Çok attı.
böyle şeyleri görmesi de.
Oraya kadar istemiyordum. Bir tık daha geri atsa çok güzel olacaktı.
Oha.
Memo sende.
Memo aç.
Ananı sikeyim.
Tamam.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Gene başladık ya.
Bir daha açma.
Al işte. Oğlum şu senin kafandaki niye havlu gibi? <laughs> Adamın saçı.
Meclisi Çoban verdi. Can.
Ya bu Kenan Yıldız mı?
Kenan Yıldız. Ha. Kıs muhabbet bu atak. Yapıştır bakayım atak nasıl yapılır tık.
İyi. <laughs> Piç atak nasıl yapılır nasıl yapılamaz oldu.
Hadi.
<laughs> Orada kaptırdı gidiyor.
Aa.
Dur bir dakika, oturamadım ya.
Ha.
Aha kazandı bizim bot. Aa, açtı ortayı Mike Safe minnak pare kafayı vurdu son anda Muslera.
Dalgın rüyadan artık uyanır mısın?
Ne cinsi bu?
Bana müsaade artık desem darılır mısın?
Kafa!
İki dili bir araya gelmemeliydik.
Ya niye yine aynı gol sevincini yapıyor bu ya?
Belki de bu kadar sevmemeliydik.
Abi nerede?
İyi kötü atıyordu
Oğlum kale ne kadar çok seviyordu.
Gel.
Bak bak sahayı turladı.
vücuda.
Oğlum dur, videodayız dur.
<coughs>
<laughs>
Piç gülüşleri.
Oo.
At şunu at. Sen oradan.
<laughs>
Geçen de
Faul verdi.
Ya
yaptığın var ya.
Cidden ona faul verdi ya.
ya şu barajı çıkarttın beni şu barajdan ya.
Deneyecek bu kaleye. Ama tutmaz kaleye.
Denesin ya.
At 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 at.
Yetiştiremedi bile amına. Şşt, yaptı aldı. Neydi lan senin karakterin adı? Özil mi?
Mesut Özil. Ha.
Özil. Gördük Özil'i. Oy. Memo yaz. Çek.
Memo sen var. Bana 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 aç arkaya.
Oy. İçeride.
Offside. Memo açasıyor, offside'e düştüm ya. Topu alıyor sürüyor 10 saat adam. İsteyecek galiba.
Of of. Aldım.
Helal.
Sağ köşeye bıraktım. Aa. Sol ayakla niye verdi ya?
Aldın ya. Çok fena koştu lan ortadaki.
Keser keser. Gol atsınlar ya bunlar, çıkar yoksa birader.
Harika. Hiç oğlum çıkmasınlar lan 5 kişiler bir zahmet.
Çıkar çıkar bunlar.
İyi. Alın ne? Vur.
Allahu Ekber.
Gol gol, bunlar net çıkar.
Oy. Çıkar bunlar, çıkar. Adam atağa gelemiyor. Ama kaleci hatası var birader.
Evet evet, kaleci bot olsa belki yemeyecek.
Kaleci çok salak. Ha.
Burada da ne biçim alıyor birader, adam sökmüş.
Lan be geçmeyin ya.
Abi harbi ya. Biz yemedik. Rakip cimbom olunca delleniyoruz.
Bak. Ya.
Ben yardım da orayı.
Ama bana niye yapmıyorsun? Allah Allah, adama bak.
Aha. Arka boş. Uf. Ne yaptı o ya? Kanka <laughs> dakika 21.
<laughs>
Yapma şunu artık, sinir oldum ya. <laughs> Ben kışkırdım birader.
Bu ne birader? Oo.
Ana gol sevincim bu da değil. Niye bunu yapıyor anlamadım. Kaleci atlamıyor. Muta gibi.
Ha, alıştırıyorlar herhalde kaleciyi.
Olabilir. Ama ikinci yani artık bir olacak yani bu klasmanda da kaleci alıştırmazsın be.
Vallahi.
Gerçi şey kafasındır ya, belki biz de dedik ya en kötü nedir bir daha şey yaparız çıkarız diye. O da olabilir.
Yani.
O kafada da olabilir. Adam kalecilikle çıldırmışsa artık. Bizim gibi.
Bacak arası attık amına.
Ya Volkan Demirel alacak birader ki Galatasaraylı adam alamaz.
Aynen öyle.
Offside o yok mu?
İyi lan.
Atamadılar. Güzel pasta ama.
Şu lafın üstüne Volkan o topu tutsaydı çok güzel olurdu.
İyi. Sal bakayım bana. Ah.
Ya bizim şimdi övmek istemiyorum. Sonra malum nazar değiyor da. Anladınız siz, bizim o bölge çok iyi.
<laughs>
Birinci bölge bizim çok iyi.
Aldı aldı Mendes.
Of. İndirdim soluma. Tersi gördü o da. Mükemmel. Ama sen de, sen de. <laughs> Tamam.
Ya abi.
Abi ben bu hayatımda böyle saçma sapan orta açan biri görmedim. Alakasız yerlere atıyor adam.
Heyecan heyecan.
Amına kodumun çocuğu.
Adamlar helal olsun çıkmadı ha.
At at. Uy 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 uy.
<laughs>
Tadiç mi lan bu? <laughs> Kaleci çıkıyor. Oğlum niye beni fokuslamadı ya?
Lan top.
Çok hızlı gittik. Adam rakibe emir veriyor bak, rakipten pas istiyor atıyor da.
Hadi.
<laughs> Adam dalga geçiyor rakipten ha. Adamların gururu gidiyor.
Oo, bomboş. De.
İndirir miyim? Üh!
Oo, faul yok mu lan orada?
Hoca üstüme çıktı.
<clears throat> Aha, indirdi.
İndir. Ah ulan.
Vay ulan indirir gibiydi o. Hadi ya 4'ten fazla atamadı mı?
Atarız ya. İlk yarı daha. Bir tane daha alırız. Aldık gol. Şimdi santradan başladık gol. İyi bari attılar.
Hadi.
Fark azalsın. Çıkmasınlar.
Maçı kaybettiğimizi düşünsene kanka. <laughs>
Öyle bir şey olmaz oğlum. Onun için birimizin kırmızı ya da oyunu gitmesi
Bir daha gir. <coughs> Evet.
Onun için evet.
lazım.
<laughs> Devamı.
Yok yok, bir şey olmaz.
Yapıştır.
Bak atmadı. Şimdi çat diye harfin elektriği gidiyormuş.
Vallahi var ya.
<laughs> Burada bu aralar çok gidiyor. Korner.
Korner korner.
<laughs> Bunun da internet gider sonra. Kafayı yersin artık.
Yetiştiremedim topu.
Aldı kank. Sal. Korner.
Korner yok mu?
Korner yok mu? Hocam.
Hep minnak fare vurmuş amına. <laughs> Biz hiç vurmamışız.
Sakin sakin. <laughs> Abi.
Havadan istiyorum, yerden atıyor. <clears throat> Offside içerisi. Daha ne kadar süreceksin amına?
Uy, bunlar bayağı leş lan.
Ha.
Ben de böyle çekişmeli olur sandım ya. Bir de
Ya nereye çekişme alacak amına? Niye almadı topu?
<clears throat> vallahi attı düzgün. Ananı offside yaptı, offside yaptı, offside.
Ananı iptal edemedim. İptal edemedim amına.
Allah Memo ya.
Memo niye konuşmuyor?
Baskındadır. Bir şey olmuştur.
Aha! Aa!
Oo, burada bitmez. Burada bitmez. Hadi beyler hadi.
İyi, Maximin aldı topu. Eyvah.
Aldık.
Hadi lan oradan. Lan nereye gidiyorsun? Sağımdaki adam da depara kalktı amına gidiyor.
Ay ay.
Verdik Adalı.
Sen batak.
<laughs> Aklıma geldi lan.
İyi ulan Beyza kankam.
<laughs> Videoda ya.
<laughs>
Kankam.
Oh!
Of of.
Adam yine adam bağırırken şey sesi kesildi.
Allah'tan biz dileke değiliz.
Ben araya bir şey güzel bir şey koyarım yani ama sen sakin ol.
Aa.
Kaleci çıkıyor bu arada senin orta açacağın zaman haberin olsun Arif.
Ha.
Onu fakeleyebilirsin. Uy, iki ekmek alsın gelsin o.
Allahu Ekber!
<laughs> Vur lan vur lan.
Abi ben yok durun.
Ya şu kafana şaplak koyamıyoruz mu ya burada? Dondurma şeysi gibi kafası. <laughs> Tabii. Kreması gibi. İndirdim. At artık. Heh. Oo, Memo'yu yatırdılar.
Ver ver hoca, ver ver kırmızı.
Memo'yu yatırdılar.
Kendi kendine.
Kudurdu kudurdu rakip. Kargo şirketim varmış lan onların formasında. Sol. Ah be. Yeni görüyorum.
Kanka. Sen gel.
Memo oynayamadı lan.
Abi böyle pas var.
Oy ay. Aldık mı? Al kanka Mendes.
Ha.
Memo al. Uy! Lan bot çık lan.
Ulan bot niye bota gidiyor ya top ya?
<laughs> Bot bile offside'da. <laughs> Takıma bak.
İndir lan. Arif sen de ah be bana gelmedi.
Hop hop bitiyorum bu takıma ya.
Boşa kafa attık ya.
Bir.
Yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Yapıştır artık be.
Ya bir dakika dur ya.
Hadi be.
Kaybedeceksin ne diyoruz oğlum? Adam geliyor köpek gibi orada ondan.
Aa olur mu kanka?
Yih.
Oğlum faul yok mu?
Bana niye gelmedi oğlum o top?
Oğlum adam kendi kendine yere düştü orada.
Arif ben niye yere düştüm ya? Arif'le çift bünyeyiz herhalde. Ona yapılınca bana da mı yapılıyor?
Ya faul var Beyza'ya ya.
Şşt.
<clears throat>
Beyza kankam.
İyi aslan kardeşim. Oğlum takıldı klavye ya. <laughs>
Adam buldu enayi takımı rakibi full çalımlıyor. Biz izliyoruz burada.
Abi ben Rum'u koyuyorum kanka ya. Memo gibi boş durmuyorum. <clears throat>
<laughs> Oğlum adam buraya inmiş daha ne yapsın?
İyi. Memo kardeşim. Abi iş yapıyor gözüm.
Kazanırız kazanırız orayı kazanırız. Köfteci bas lan.
Ecrin Su Çoban.
Ananın. Lavuk uçarak geldi üstüme.
Pasa bak.
Memo gir arkadan gir Memo gir.
Memo'nun yavaşlığa bakar mısın ya?
Aldı lan. İçeri gör.
Aç aç.
Dur geldim.
Ya ver artık şu topu be.
Ah!
Yapıştır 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 yapıştır. Oy.
Bir alakası yok topun. Biraz yüksekten gitti diyor bana. <laughs>
Memo'nun yalanlar. Memo ne diyordu ya kanka çok iyi dedi. Harika dedi.
Oğlum yalan değil ki işte abi. Oyun diyor Allah Allah.
<laughs> Tamam oyun diyor da. Hani
E abim yalan değil.
yalan.
Yalan değil.
Yalan oğlum, top 5 metreden gitse oyun çok iyi diyor. Oyuna bakma, oyun yalan söylüyor. O zaman buna bir power denedi.
E bana ne?
Ananı.
Oyun yalan söylüyor. Ben yalan söylemiyorum ki. Bana ne abi Allah Allah.
Evet.
Dolaylı yoldan sen de söyle kanka.
E bana ne? Ben yalan olup doğru olduğunu bilmiyorum
Aldım aldım. Oğlum hadi lan.
Lan bot niye almıyor?
ki.
Abi Memo yok yerinde.
Ne görmüyorum nerede işi yok adamın, dolaşıyor sağda solda. İyi Kardo baba. Memo ne yapıyorsun?
Bak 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 bak.
Niye kaydı Memo?
Oh. Of of.
Ağaçlar niye bıraktın? Niye kaldı?
Aldı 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 aldı. O da kayacak. Kırmızı kırmızı oğlum. Daha yeni bu adam sarı yemedi mi?
Nasıl
Oğlum sarı yemedi mi?
Bu da aynı sarıydı ya.
Nasıl nasıl?
Oğlum o değil miydi o?
Nasıl ya?
Rakip oğlum, bu rakibin üçüncü sarı kartı değil mi?
Ne bileyim.
Galiba.
Bir tane bu yedi, bir tane de başka yedi diye hatırlıyorum ben. Dejavu yaşamıyorum ya. Arif'in çar öldü.
Oğlum orta açıyordum, animasyon kaymaya gitti. O maç. Oo!
Oo. <laughs> Memo bizim sol kanadı kıskanıyor, indirmeye çalışıyor.
O maç fena çirkefleşti he.
<laughs> Oy oy çık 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 çık. Ulan bu ne lan?
Yer onu yer onu ah.
Biraz sert gitse belki.
Atmayacak ya, yemin etmiş, yemin etmiş atmayacağım yemin etmiş.
Ver ver.
<laughs> Offside.
Ver elini ayarı ver.
Offside yok mu?
Ver şu bu.
Memo'nun kaybettiği top gol mü?
Atı aldı.
Memo'nun top kaybettiği top offside'e düşmeden sonra ben offside'de kalıyorum.
At yanına ya.
Sal beni, sal beni ha.
Ne yaptım oğlum?
<laughs> Adam güzel şut çekti diye o şey sarı kart yedi.
Harbiden. İyi 4 1.
Kolaydı birader.